Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'tayım arkadaşlar. Brawl Stars'a her gün artık ücretsiz bir şey gelmeye başladı. Arkadaşlar yeni iki karakter geliyor. Biri destansı, biri de gizemli. 13 gün ücretsiz bir şey gelecek. Dur ben size şimdi anlatayım. 13 gün ücretsiz bir şeyler gelecek. Hediye kapmaca diye bir mod gelecek. Mesela elmas kapma, savaş topu gibi. 4 hafta sürecek. Ondan sonra gidecek. Bir de arkadaşlar destansı olan karakter beleş verilecek. Bir de arkadaşlar emojiler hareket edecek. Bunu biliyorum arkadaşlar ben. Başka hiçbir şey bilmiyorum. İşte yeni güncelleme falan filan diyorlar ya, işte niye bu kadar şey geliyor. 13 tane ücretsiz şey gelecek. Her gün bir tane. Böyle arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ben kendime yeni kulüp kurdum arkadaşlar. Gelirseniz mutlu olurum. Öbür kulüpten çıktım. Kendime yeni bir kulüp kurdum. Sizlere güvenerek dedim benim arkadaşlarım gelir. Geliyoruz atı. Ay adı geliyoruz. 1000 kupa gerekiyor zaten arkadaşlar. Çok da değil yani. Hatta şöyle bir göstereyim. Türkiye TR. Aile dostu ne olduğunu bilmediğim için kapalı yaptım. Her şeye kaydet dedim hatta yine. Gördüğünüz gibi. Burada da üzülmüşüm kimse gelmiyor diye. Çünkü dün kurdum ve hala kimse gelmedi. Üzüldüm. Şöyle. Herkes girmiş oyuna. <laughs> Şöyle arkadaşlar gelirim birinci ücretsizimize. Hoppa. İkinci ücretsizimize. Hoppa. Bir de arkadaşlar şurada bunlar geldi. Bunları da açmak istedim. Ya 500 2000 harcıyoruz. Yani benim kalıyor. Geriye 1400 kalıyor. Bak bu arada arkadaşlar ben Poco'yu 20 rütbe yaptım. Bakın. Nita 20 rütbe, Poco 20 rütbe, Jesse 20 rütbe, Bull 20 rütbe, K 20 rütbe, 5 1 2 3 4 5. Aynen 5 <laughs> karakter 20 rütbe. Adı neydi? Shelly'yi kasıyoruz arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi. Ve 43'e geçtim. 44'e geçeceğim Brawl Pass'te. Şöyle gördüğünüz gibi. Çok da uzatmadan şimdi onu da açmak istiyorum. Durun durun bir saniye. Buradan açabileceğim bir şeyler var mı? Bakayım. 210 olanlar yani 7 seviyeye geçecek olanlar. O zaman onları almıyor. Mesela Primo'yu alabilirim. Primo'yu yükseltelim. El Primo. Ay yükseltmedim ya. Seçtim yanlışlıkla yükselteceğimi. Bakayım El Primo'da 4 seviye oldu. Shelly'yi alalım. Bir de birkaç tane savaş topu. Ay nereye giriyorum? <gasps> Benim şaşırdı arkadaşlar.
Tamam, ilk büyük kutudan başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek açtım. 57 altın ve hiçbir şey gelmedi. Bismillahirrahmanirrahim. Durun okşayayım. Okşama taktiği vardı. Olmadı. Olmadı. Yapacak bir şey yok. Olmadı. Aga be. Neyse. Bir şey olmaz. Bir dahaki sefere. Bu arada arkadaşlar kupama bakmayın. <laughs> 6699. <laughs> Bir maç atalım biz size Shelly ile. Yani benim bildiğim kadarıyla da bu kadar. Ya başka bir şey var mı? Onu bilmiyorum. Karakterlerin adını unuttum. Birisi destansı, biri de gizemli gelecek. Destansı olanı beleşe verecekler. Abi Allah rızası için internet sıkıntısı. Video çekiyorum ha. Oğlum benden fazla meşhur oldu internet sıkıntısı. Bir de benim videolarımda. Benden meşhur. Bir tane adı El Primo. Garibim. Adamlar gidiyorlar Colette'ye bilmem ne yapıyorlar. Nita El Primo istiyor. Ama çıkmıştır El Primo lan ona. Yalnız senin adın niye sansürlü kardeş? Ben onu anlamadım. Ya bir de yeni görevler gelse var ya, tadından yenmeyecek de. Kaç? 50 dakika sonra veriyor. Güzel. <clears throat> Arkadaşlar durun, açıklamayı da okuyayım sizin için. Kulübün en fazla kupalı, yani kulübün birinci sırasındaki en fazla kupalı başkan yardımcısıdır. Yani başkan yardımcısı değil. Başkan yardımcısı yapacağım. Rütbe istemek yok. Küfürle hakaret yok. Saygıya okey. Hatta onu da ekleyelim. Bir saniye. Şöyle kontroller. Saygı. Şöyle yazalım. Saygı. Şöyle bir el işareti var. Yanlış anlamayın arkadaşlar. El işareti. Bulmaya çalışıyor. El işareti dediğim bu. Heh. Aynen. Bakalım nasıl oldu. Aynen. Saygı. Yoku silelim biz. Ya da boş ver. Başka ne yazabiliriz?
Başka bir şey yazamayız. Durun, kanalım var YouTube. YouTube'de <laughs> yazmayı bilmiyorum YouTube'u, çaktırmayın. Kanalım var. Abone olur musunuz? Adı. Heh. Önceden yazmışım lan ben GELİYORUZ TV. Heh. Abone olur musunuz? Ha, o kadar yer yok. Ne yok be biraderim? Lan ne yapıyorsun? Şöyle bir çıkalım bakalım. Kulübün en fazla kupalı başkan yardımcısı yapacağım. Rütbe istemek yok. Küfür hakaret yok. Saygı okey. YouTube'da kanalım var. Abone. Dur. YouTube kanalım var. Adı. Dur şuraya kadar biz bir silelim. Şöyle arkadaşlar. Oo, Instagram'dan gelmeye başladılar beyler bayanlar. Kanalı <laughs> beyler bayanlar da değil. Adı GELİYORUZ TV. İnşallah olmuştur. Bakayım. Aynen. Kaydet. Okey de. Bakayım. Okey. Arkadaşlar böyle yaptım. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı, açmayı unutmayın. Bu video biraz kısa oldu ama zaten şöyle anlatacaktım. Bir de arkadaşlar yani karakterlere kalpman mesela Shelly'nin saçı falan değişebilir. Topasının rengi falan. Yani onlar küçük detaylar. Onlara takılmayacağız. Arka plan falan kırmızı falan olabilir. Ben izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı, açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.